Kürt tarihi, Orta Doğu'da yaşayan Irano bir etnik grup olan Kürtlerin yaşadığı coğrafi bölge olan Van Gölü ve Urmiye Gölü'nün güneyindeki dağlık bölgelerdeki tarihini içerir. Çoğunlukla Türkiye Kürtleri Kürt dillerinden biri olan Kurmançayı, Kuzey Irak Kürtleri Sorani'yi ve son olarak İran'da yaşayan Kürtler Kelhurice'yi konuşmaktadır. Klasik antik çağın Karduyalıları gibi, Kürtlerin öncül popülasyonlarına ilişkin çeşitli hipotezler vardır. İslami yönetim altında bilinen en eski Kürt hanedanları, onuncu ila on ikinci yüzyıllar, Hasnaviler, Mervaniler, Revvadiler, Şeddadiler ve ardından Selahaddin Eyyubi tarafından kurulan Eyyubilerdir. bin beş yüz on dört Çaldıran Savaşı, Kürtlerin Osmanlılarla ittifak yapması ve Doğu Anadolu'da Kızılbaş isyanları sonrası boşaltılan bölgelere Sünni Kürtlerin yerleştirilmesi açısından Kürt tarihinde önemli bir dönüm noktasıdır. bin beş yüz doksan yedi tarihli Şerefname, Kürt tarihinin ilk yazılı kaydıdır. yirminci yüzyıldaki Kürt tarihi Türkiye, İran, Irak ve Suriye'de yaşayan Kürt grupları arasında şekillenmişse de kısmi özerkliğe sahip Uyezd yönetimi ve I K B'ye, Kürtler tarafından yönetilen yapılardan bazıları olmuştur.